Portal'dan herkese merhaba. Portal maceramıza on dokuzuncu test odasından devam ediyoruz.
You will drop the device in the Equipment Recovery Annex. Enrichment Center regulations require both hands to be empty before any cake.
Evet, cihazı test bittiğinde, e, geri kazanım merkezine bırakmamızı söylüyor. Çünkü testin bitiminde bize verecekleri ödül olan keki yemek için iki elimizin de boş olması gerekiyor falan filan. Burada şu enerji topunu buraya getirmemiz gerekiyor. Şimdi bunu buradan alırsak bu çapraz bir açıyla gelip şöyle sekip bu şekilde buradan gelip tekrar buradan sekip oraya gidebilir. Bir deneyelim bakalım. Maviyi, maviyi buraya açıyoruz. Veya biraz daha yaklaştırabilir miyiz? Yani bundan daha yakın olmuyor. Ve sarı da buraya açılsın. İlk top tabii farklı ge-, açıyla geldiği için olmadı. Ee, sanırım biraz daha farklı bir şey yapmamız gerekecek. Sarıyı biz buraya açıp önce bir şunun yerini ayarlayalım. Mavinin yerini ayarlayalım. Şöyle dönersek nasıl olacak acaba? Az daha az daha geriye açmamız lazım. Sarıyı tekrar ben buraya açıyorum topu kesmek için. Evet. Bakalım burada ne olacak.
<laughs> Çok daha değişik şeyler oldu. Hemen ben başımız derde girmeden sarıyı şöyle açayım. Şöyle. <clears throat> Gene de biraz pardon, e, gene de biraz açılı oluyor yani. Aslında tam ayarlayamıyorum. Şöyle tam ortaya açarsak ne olacak bakalım. Evet. Biraz sessizlikten sonra burayı enerjilendirdik. Şimdi Bu platform hareket ediyor mu? Şu anda platformu beklemek zorunda kalacağız. O arada biz şuraya mavi açalım. Buraya sarı açalım. Buraya çıkalım. Şöyle. Buraya sarıyı açalım. Gidelim. Şimdi tabii bizim platformu beklememiz lazım şu dakikadan sonra. Bu düğme ne yapıyormuş bir ona bakalım. O kapıyı açıyor ve evet, platformumuz da geliyor. Bizim platform oradan geçerken hemen karşıya e, portal açmamız gerekiyor. Harika. Biz şöyle platformumuzun gelmesini bekleyelim. Platformumuzu atladık. Ben her ihtimal karşı şuraya mavi açayım. Ha, evet, şimdi buradan nasıl kurtulabileceğiz acaba? Olamaz. Orası zor bir bölüm, evet. Şimdi şuraya da sarıyı açıp gelecek olan platformumuzu beklemeye başlayalım. İleri o topların olduğu yer gerçekten e, zorlayıcı bir bölüm. Orayı şimdi nasıl geçeceğimi e, bir taraftan platform beklerken bir taraftan da orayı nasıl geçeceğimi düşünüyorum. Tam kenarına bir yer açmam lazım. Şuraya mavi, şuraya sarı. Evet.
Tekrar aynı şeyleri yapacağız. Ee, sanırım denemelerimiz biraz uzarsa videoyu kırpabilirim. Platform geliyor. Top vurdu bu sefer de. Yani ayarlamak birazcık zor. Şöyle biz gene platformumuzu beklemeye başlayalım. Evet, gene gidiyoruz. Bakalım. Şöyle maviyi yapıştıralım. Şuraya sarıyı yapıştıralım. Ve oldu, evet. Acaba burada ne var? Şuraya mavi, şuraya, şuraya mavi, şuraya sarı. Evet. Ve
Congratulations.
testin sonuna gelmiş bulunuyoruz.
All Aperture Technology maintains the operation four thousand degrees Kelvin.
Olamaz. Kek dedikleri uymuş. Kek dedikleri <laughs> uymuş. Tamam, direkt fırının içine gidiyoruz. Daha önceki bölümde de biliyorsunuz. You will be baked and the cake <laughs> diyordu. Öyle bir şeyler demişti. Yani önce fırınlanıp sonra kek yapılacaksınız. Demek kek buymuş yani.
Activity. Goodbye.
Duvarlara portal açabiliriz. Karşısı, evet, karşıya da açabiliriz. Şu aşağıya doğru. Aş-, aşağıya doğru açalım, evet. Ve karşıya geçtik.
Doing? Stop it. I, I, we are pleased that you made it through the final challenge where we pretended we were going to murder you.
Şimdi
We are very, very happy for your success. We are throwing a party in Honor of your tremendous success. Place the device on the ground and lie on your stomach with your arms at your side. A party associate will arrive shortly to collect you for your party. Make no further attempt to leave the testing area.
Kardeşim ne konuştun ya?
Assume the party escort submission position or you will miss the party.
Bu konuşan da e, GLaDOS isimli bir bilgisayar. Bütün bu test e, belalarını başımıza açan bilgisayar. E, artık az önce fırından kurtulmamızı pek memnun olmamıştı. Şimdi de e, fırından kurtulduğu başarımdan dolayı mutlu olduğunu ve bunun için bir parti düzenleyeceğini, silahı yere bırakıp işte beni partiye götürecek elemanı beklememi söylüyor. E, yemezler diyoruz. Bakalım hız alma. Oo, olamaz. <laughs> Hız alma taktiğini uygulayamadık.
What are you doing?
Şimdi
Stop it.
o gevezelik yaparken biz ve en yukarı açmaya çalışayım ben de.
I, I, We are pleased to the final challenge where we pretended we were going to murder you.
Biz de şu şekilde
We are very, very happy for your success. We are throwing a party in honor of your
tekrar karşıya geçmeye çalışacağız.
Place the device on the ground and lie on your stomach with your arms at your side.
Ve oldu, evet.
A party associate will arrive shortly to collect you for your party.
Buralarda ne var?
Make no further attempt to leave the testing area.
Ve laboratuvardan çıkmış bulunuyoruz şu anda.
The party escort submission position or you will miss the party.
Merdiven göçtü. Şöyle, şöyle merdiven önemli değil. Zaten bizim portal cihazımız var. Onu bize vermekte en büyük hatayı yapmışlardı. Burada bakın o taretlerin yapıldığı yerler veya fırın olduğuna göre bu kilide bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Fırın olduğuna göre imha edildiği yerler kullanılmış taretlerin. E, burada burada yolumuz tel örgüyle kesiliyor. Şöyle yapıştırabileceğimiz bir yer var mı? Burası veya tel örgüden geçiyor. Evet, tamam, problem yok. Ve şimdi burada ne var?
Hello? Where are you? I know you're there. I can feel you here. Hello?
Burada ne var? Toksik atıklar. Tam karşıya geçmemiz gerekecek ama arkası boş gördüğüm kadarıyla bunu nasıl yapacağız şimdi? Şimdi burayı açacağım ama evet. Şurada bir kapı var. Oradan küpler gidiyor. Sanırım şuraya gitmemiz gerekecek ama oraya gitmeyi şöyle bir bakalım. Ne var ne yok orada. Oo, evet. Buradan biraz zor gideriz biz. Bana öyle geliyor. Şöyle maviyi yukarı açarsak veya maviyi şu tarafa, geniş tarafa doğru açalım ki üstüne atlayacak yerimiz çok olsun. Oha, kapıya takıldık. Şimdi tekrardan orayı açıyoruz. Evet. Direkt aşağı iniyoruz. Burada bir işaret var. Yukarı işaret ediyor. Sanırım şu şu merdivenle artık ne diyorlar bunu? Kedi yolu mu diyorlar. Oraya atlamamız lazım. Da buradan nasıl nasıl hız alacağız? Gene aynı şey. Bir deneyelim bakalım. Evet. Karşıya da geçmiş olduk.
What are you doing?
You haven't escaped, you know.
Evet.
You're not even going the right way.
Robotta da çekemezlik had safhada. Beğenemedim mi? Ee, şimdi ne? Burada kırık bir boru var. Kırık boru varsa ne yapılır? İçinden yürünür genelde. Burada tabii kontrol yok herhalde. Kendi kendine gidiyor şu anda. Acaba nereye çıkacağız? Ateşe de düşebiliriz. Her şey olabilir.
Okay, the test is over now. You win. Go back to the recovery annex for your cake.
Ve
It was a fun test, and we're all impressed at how much you won. The test is over. Come back.
şuralarda ne var? Bir şey yok. Testin bittiğini söylüyor. Pastanı almak için, e, ilerlememi söylüyor. Şöyle açarak karşıya da geçtik ve test bitti. Ben de videomuzu burada sonlandırmak istiyorum. Biraz daha zorlandığımız, e, bir bölüm oldu ama bu bölümü de geçmeyi başardık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum atmayı ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Artık son bölüm olacak büyük ihtimalle. Başka bölümlerde olur mu bilmiyorum ama gelecek bölüm son bölümümüz olabilir. Gene son bölümümüzde, finalimizde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler. İyi akşamlar demiyorum çünkü sabahın köründe çekiyorum şu anda videoyu. Kendinize iyi bakın.